Sistan'a buradan giderken tabii bir namaza denk geliyor. Öğlen ikindi namazlarından birisine ya Beşikdüzü içerisine girmek gerekiyor ya da Şalpazarı içerisinde bir camiye girmek gerekiyor. Hep o zaman demiştim ki ya şu yol üzerinde bir cami olsa, ta o zamanlar içimden geçmişti. Hazırlıklar da yapılmıştı. Geldiğimin daha birinci haftasında temelini atmak siz değerli kardeşlerimle birlikte bizlere nasip oldu ve bu aşamaya geldik. İnşallah tamamladığını da görür, hep birlikte üst katta omuz omuza, gönül gönüle sizlerle birlikte namaz kılmayı Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah. Cami yapılırken özellikle şuna dikkat etmemiz lazım. Bir ihtiyaca cevap vermesi önemli. Yani bazen bazı köylerimizde, mahallelerimizde cemaat birbiriyle küs olduğu için, dargın olduğu için cami yaptırmaya çalışıyor. Hiç uygun değil. Çünkü cami birlik, beraberliği sağlayan mekanlardır. Bizi bir araya getiriyor. Yani bir yerleşim yerinde bir caminin olması, eğer dolar taşarsa, sığmazsa ikinci bir camiye geçilmesi uygun. Ama bazen öyle camilere rastladık ki çok da ihtiyaca binaen yapılmamış. Diğer camideki kardeşlerimiz de anlaşamadığından, işte kavgalı, küs olduğundan dolayı böyle camiler yapılıyor ki bize müracaat edildiğinde, biz incelediğimizde bu tür camilere izin vermemeye çalışıyoruz. Çünkü ihtiyaç olması lazım. Bu bir milli servettir. Daha farklı ihtiyaçlar varken ihtiyaç olmayan bir şey yapmak sevap da değildir zaten. Yani her cami yapmak bize aynı sevabı kazandırmıyor ama bakın bu yol üzerinde böyle bir caminin yapılması hakikaten ihtiyaçtı. İnşallah gelen geçen burada namaz kıldıkça bu camiye yerini veren, bağışlayan, yapımında emeği geçen kardeşlerimizin amel defterine ne yapacaktır? Sevap yazılacaktır. Bakın konumuzun başında okuduğum bir hadis-i şerif var. Her zaman okuyoruz bunu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki: İzâ mâtel abdu inkata'a ameluhu. Bir insan, bir kişi öldüğünde amel defteri kapanır. Bitmiştir artık onun için.
Defteri kapanır. Ama Peygamberimiz diyor ki illa an selas, üç kişi hariç. Ne demek? Üç kişinin amel defteri kapanmaz. Öldükten sonra da sevap yazılmaya devam eder. Kimdir onlar? Sadakatun cariyetun. Yani öyle bir sadaka ki, öyle bir hayır ki, kişi yaptıktan sonra o hayırdan insanlar sürekli istifade ederler. İşte cami onlardan birisi. Cami yapılır, yapan vefat eder gider. Ama o cami hayatta kaldığı müddetçe oradaki insanlar namaz kıldıkça, dua ettikçe bunu yaptıranların amel defterine sevap yazılmaya devam eder. Okul böyle, hastane böyle, yol böyle. Çünkü insanlar oradan geçerek istifade ediyorlar. Çeşme böyle. Sayabiliriz, çoğaltabiliriz bu örneği. İkincisi, ev ilmün yuntefe'u bihi. Bir ilim, insanların faydasına olan, insanların istifade ettiği, insanlar o ilmi kullandıkça faydalandığı bir ilim bırakanlar, işte alimler. Kitap yazmışlar ve biz o kitaplardan hala istifade ediyoruz. Okudukça ondan her harfinden bir sevap o kitabı yazan alimlerin amel defterine yazılmaya devam ediyor. Belki bu ikisine çoğumuzun imkanı olmayabilir. Cami yaptırmak için paraya ihtiyaç var. Maddi imkana ihtiyaç var. Kitap yazabilmek için ilim sahibi olmak lazım. Ama üçüncüsü değerli kardeşlerim, birçoğumuzun elinde olan, birçoğumuzun Rabbimizin nimet olarak verdiği bir husus ki bunu gayret edersek, yapabilirsek üçüncü sınıfa girebilmemiz mümkün. Nedir o? Ev veledün salihun yed'u lehu. Bir evlat ki, bir çocuk ki güzel yetiştirilmiş, faydalı şeyler yapıyor, insanlara zararı dokunmuyor ve dua ediyor anne babasına. İşte böyle anne babaların da amel defterinin kapanmayacağı müjdesini sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bizlere müjde olarak veriyor. Yüce Rabbim saymış olduğumuz bu üç sınıftan en az birine girebilmeyi Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu amaçla yola çıkıldı ve böyle bir eserin ilk adımı olan böyle namaz kılınacak bir mekana kavuştuk.
Aşağı yukarı 3 yılı aşkın süredir burası devam ediyor. İnşallah yukarısı da adım adım yavaş yavaş devam edecek. Bizim arzumuz bu yoldan geçenler, bu mahallede oturanlar, bu bölgede bulunan kardeşlerimize ibadetlerini rahat omuz omuza yapabilecekleri bir ibadet yeri hazırlansın, yapılsın diye yola çıktık. Yüce Rabbim bu eserimizi en kısa zamanda tamamlamayı da inşallah bizlere nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, şimdi sizlere 3 tane cami örneği vereceğim. Bu camiler nasıl yapılmış? İnsan istese neleri yapabilir? Belki bu sonucu buradan çıkarmış olacağız. İstanbul Fatih'te Sanki Yedim isimli bir cami var. Sanki Yedim koymuşlar ismini. Osmanlı döneminde bir tüccar, bir esnaf, küçük bir esnaf, yani büyük de değil ki cami yaptırabilsin ama zenginler cami yaptırınca o da heveslenmiş. Yani acaba ben de yaptırabilir miyim? Yaptırabilir miyim diye niyetlenmiş fakat imkanı yok. Demiş ki ya ben ufaktan ufaktan biriktirmeye başlayayım. Canı et yemek istemiş. Kasabın önüne gitmiş. Kasabın önünde ete bakmış. Sanki aldım, sanki yedim demiş. Etin parasını bir köşeye koymuş. Canı başka bir şey istemiş. Sanki yedim demiş. Onun parasını bir kenara koymuş. 20 yıl bu parayı biriktirmiş. 20 yılın sonunda o kardeşimize de cami yaptırmak nasip olmuş. Adını da Sanki Yedim Camii'yi koymuş. Bugün İstanbul Fatih'te hala ibadet edilmeye, hizmet etmeye devam ediyor. İkinci camimiz değerli kardeşlerim, Konya'ya gidenler, Mevlana'yı ziyaret etmeye gidenler, ona yakın bir İplikçi Camii vardır. Selçuklu eseri. Böyle yerin altına doğru. Çünkü Selçuklu eserleri çok eskiden olduğu için toprakların yükselmesiyle genelde çukurda kalmışlar. Selçuklu eserlerinin bir özelliği budur. O camiyi yaptıran İplikçi Camii verilmiş ismini. Eskiden ip eğiren mekanlar olurdu. İpler böyle ketenden ve değişik malzemelerden yapılan yerler olurdu. Bu kadın da kendisi eliyle yapmış olduğu iplerden malzemeleri satarak Parasını biriktiriyor ve en sonunda vefat etmesine yakın camiyi yaptırıyor ve vefat ediyor. Adını İplikçi Camii koymuşlar. Bir kadın yaptırmış bunu. Bakınız, demek ki aslında bizler de belki büyük bir cami yaptıramasak da ben inanıyorum ki özellikle, özellikle belirtmek istiyorum. Sigara içen kardeşlerimiz sigara parasını 20 yıl, 30 yıl, belki bir ömür biriktirseler, hani o kadar şatafatlı büyük olmasa da küçük bir cami yaptıracaklarına kanaat ediyorum. Öyle bir kanaatim var. Çünkü hakikaten günde 100 lira sigara içen bir kişi ayda işte 3000, yılda 36 bin topladığınızda bir ömürde hakikaten büyük de olmasa büyük bir meblağ parayı sarf etmiş oluyoruz. Aynı zamanda harcadığımızın bir hesabı, verilecek bir hesabı olduğu gibi sağlığımızı tehlikeye attığımızdan dolayı da elbette sorguya çekileceğiz. Ama demek ki böyle bir niyetle yola çıkılsa, azar azar da olsa her kardeşimiz böyle bir eseri yapamasa bile büyük bir ihtiyacını karşılamış olabilir. Üçüncü camimiz de değerli kardeşlerim, Osmanlı döneminde yine Üçbaş Nurettin Hamza Efendi diye bir hocanın camisi. Kendisi hocalık yapıyor bir yerde. Bu da parasını sürekli biriktirmiş, biriktirmiş. Hatta kendisine çok parayı böyle sarf etmediği için elbisesi eskimiş mesela, eski elbiselerle dolaşıyor ama parasını biriktiriyor. Adı Paracı Hoca'ya çıkmış. Ama en sonunda biriktirdiği bu parayla yine Fatih Karagümrük semtinde böyle bir caminin inşasına üç baş medresesi ve üç baş cami yapmış. Bugün de hayatta bu camimiz. Belki İstanbul'a gidenler o semti gezdiklerinde görmüş olabilirler ve kendisine demişler ki hocam sen parayı çok severdin. Nasıl oldu da böyle bir hayır yaptın deyince şöyle değerli, şöyle kıymetli bir cevap vermiş. Demiş ki doğrudur dostlar, ben parayı çok severim. Ama paranın dünyada kalmasını istemedim. Cami yaparak parayı benden önce ahirete gönderdim demiş. Bakınız, biz bugün bir hayır yaparsak o hayır bizden önce ahirete gidiyor. Bizden önce amel defterimize yazılmış oluyor ve amel defterimiz bu hayır müesseseleri devam ettiği müddetçe kapanmadan devam etmiş oluyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu camilerin sosyal hayatımızda önemli bir yeri var. Bakınız, şu cemaatimizi bir araya getirdik. Bir araya geldik.
Camilerin önemli bir fonksiyonu budur. Bizleri birleştiriyor, bir araya getiriyor. Hele hele şu teknoloji asrında, şu dönemde insanların yalnızlaştığı, insanların kenara çekildiği dönemde bu camilere daha çok ihtiyacımız var. Bir araya gelmeye daha çok ihtiyacımız var. O yüzden bu camilerimizi el birliğiyle sahip çıkalım. Eksikleriyle, ihtiyaçlarıyla imkanı olan kardeşlerimiz ilgilenerek sosyal hayatımıza böyle eserler kazandırma konusunda inşallah elimizden gelen gayreti gösterelim. Sadece cami yapmak değil, önce cami yapıp en ön safta da onun cemaati olmak. Önemli olan budur. Dolayısıyla elimizden geldikçe bu camilerimizi yaparak, cemaat olarak da süsleyerek ne yapalım? Bu camileri şenlendirelim, bu camilerimizi süslemiş olalım inşallah. Yüce Rabbim bizleri camilerimizi en güzel şekilde yapıp bu camilerimizi de cemaat olarak süsleyerek bu camilerimizi doldurmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yüce Rabbim bizleri hayırlı işlere vesile kılsın. Kötü, yanlış, şer işlerden de uzak durmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yüce Rabbim Kabe'nin şubesi olan, şu camimizin yerini veren, şu hale gelmesine vesile olan, yapılırken vefat etmiş olan kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Hayatta olanlarına da sağlık, afiyet içerisinde bir ömür sürebilmeyi, hayırlı helal kazançlar kazanmayı, sağlık, afiyet içerisinde emaneti iman ile teslim edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bizleri de hakkı hak bilip hakka ittiba etmeyi, batılı batıl bilip batıldan sakınmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bozmak isteyenlere Rabbim fırsat vermesin. Şu anda burada huzur içerisinde ibadet etmemize vesile olan, sınır boylarında güvenliğimizi sağlayan askerlerimize, polislerimize Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin. Onları her türlü tehlikelerden, her türlü kazalardan muhafaza eylesin. Bizleri de mümin olarak geldiğimiz bu dünyadan buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür cümlesiyle imanı kamil ile, kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile çene kapamayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Yüce Rabbim hepinizden razı olsun. Yaptığınız ve yapacağınız tüm hayırları dergahında kabul buyursun inşallah.
ذو القدرة الله أكبر.
2600.
Şey yapılır da lojman gibi bir şey yapılır.
Selam alamadım.
Sen kendi ayrandır. Allah sana geçmeyeceğin kavuşsun.
1, 2, 3, 4, 5. Bu da bir hanımım benim hanımım. 4, 4000 etti.
1400 daha vereceğim abi kaçacağım.
Torunlarını unutma, bir yana dön.
1400.
Torunlarını unutma.
600 verdim ben 600.
Allah tüm
Geçmişinize rahmet. 100 liralık. 100 liralık alır mısın? Abi. Allah hayırlısı kabul etsin. Geçmişlerinize rahmet olsun. Al abi. 200 sende mi?
Baba az bir yana, bir adım oyna.
Ya elinde dağıt.
100 oldu bak.
100 bende var ha.
Tamam.
8.
Murat amca al. Murat amca.
50 lira abi, 50 var mı? 50 yok, 100 var.
Sen 100 mü?
200. Al abi. 100 al. Al 100. Hocam.
Al abi. Abi hoş geldin. Allah razı olsun.
300 lira makbuz dayıma. Kuş dayımın adına.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kebap mı bu? Ahmet amca buyur.
Ahmet abi hoş geldin. Al 200 mü?
Bitti.
Allah razı olsun. Allah hayırınızı kabul etsin. Allah razı olsun.
Burası hepimizin camisi. Özellikle tabii Beşikdüzü'lerin. Ama tabii yol üzerinde olması hasebiyle birçok vatandaşımız gelecek, burayı kullanacak, namazını kılacak burada.
Beşikdüzü'lerin çok camiden bir iş olmadığı için gitmeyi bıraktı.
Ama bitirelim bak en kısa zamanda.
<laughs> Vakfıkebir'de olsaydı bilirdi.
Ya burada da bitecek Allah'ın izniyle.
<laughs>
İnşallah bitecek. Ya bak şu noktaya geldi Allah'ın izniyle, bundan sonra daha hızlı gidecek.
İnşallah
İnşallah. Valla bir tane almıştım ben.
Her lokum 200 lira.
Eyvallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.